Sath-ı Arz bir mescid, Mekke bir mihrab, Medine bir minber. O bürhan-ı bahir olan Peygamberimiz Aleyhissalâtü Vesselâm, bütün ehli imana imam, bütün insanlara hatip, bütün enbiyaya reis, bütün evliyaya seyyid, bütün enbiya ve evliyadan mürekkep bir halkayı zikrin serzakiri. Şimdi gelin Peygamber Efendimiz'e bir salavat getirerek onun duasına amin diyelim. Kim bana bir salavat getirirse Allahü Teala bu yüzden o kimseye on misli mağfiret eder. Kıyamet gününde bana halkın en yakın olanları ve şefaatime hak kazananları, bana en çok salavat getirenlerdir.